Merhaba arkadaşlar, on Ağustos iki bin yirmi bir e, Perşembe. Perşembe önemli bir gün on Ağustos. Neden? Çünkü Amerika'dan enflasyon verisi bekliyoruz. E, Amerika için önemli, bütün dünya için önemli, bütün küresel piyasalar şu anda Amerika'daki enflasyon haberini bekliyor. E, piyasalar açıldığı zaman ilk açıklanacak öğleden sonraki veri Amerika'daki enflasyon verisi olacak arkadaşlar. Şimdi oraya geleceğim neler bekliyoruz kısmına ama bir dolardan başlayalım isterseniz. Şimdi dolarda e, bu NATO zirvesiyle beraber başlayan iyimser hava, e, her şey yolunda gidecek, iyi gidecek, bir şekilde bir anlaşma olacak. Bir şekilde işte e, ayın on dördünde yani pazartesi günü, artık tarih de çok yakınlaştı. Gündemde şu an sadece bunu konuşuyoruz. E, bir şekilde el sıkışılacak, bir şekilde anlaşılacak e, algısı var. E, bu anlamda hani böyle biraz keyifli bir piyasa görünüyor, bir rahatlamış bir piyasa görünüyor. Peki anlaşırsak ne olur? Nasıl bir anlaşma yapılır? Tabii onun içeriğini şu an hani bir şeyler söylemek mümkün değil. Ama Amerika ile işte masada olan zaten e, problemler belli. Sizler de biliyorsunuz bunu. S dört yüzler başta olmak üzere. E, sıcak para gelebilir e, algısı var. Yani hani bir şekilde biz burada anlaşırsak her şey yoluna girer. İşte bir, bir şekilde bir para da buralara gelir. Böyle bir kanal açılır gibi e, nedenlerden dolayı piyasa bir rahat. Dolayısıyla geçen hafta sekiz nokta seksenlere kadar giden dolar kuru e, geri çekilebilir demiştim size bu iyimser havadan dolayı. Geri çekiliyor. sekiz altmış, altmış üç, altmış dört derken sekiz elli sekiz önemli demiştik. Çünkü sekiz elli sekiz üç kere aşılmış önemli bir destek, önemli bir eşikti. E, nitekim sekiz elli sekizin de altına geldi. sekiz, e, şu anda sekiz elli dört elli beş bu civarda ama e, hani sekiz buçuğa ya da sekiz buçuğun altını daha görmedik e, arkadaşlar. E, görebilir miyiz? Şu anda bu iyimser hava ve pazartesi günü işte e, her şeyin bir şekilde iyi geçmesi e, olması durumunda biraz daha aşağı gidiş görebiliriz. Takip etmemiz gereken işte seviyeler var. Yani hani geldi dolar şimdi buraya sekiz buçuğa bir anlaşma olacak. Tamam işte dolar yedi buçuğa gelecek veya sekize sekizin altını görecek diye bir şey benim bir beklentim yok açık söyleyeyim. Evet, bir rahatlama, bir gevşeme olabilir. Bunun da ben geçici olacağını düşünüyorum zaten. Hep öyle oldu yani, hep öyle oldu. Ee, çok hani kalıcı bir düşüş ve çok aşağılarda bir düşüş kendi adıma beklemiyorum. Buradan işte gideceği yerler yavaş yavaş sekiz elli sekizi kırdıysa bir sekiz buçuğu görelim. sekiz buçuğu kırarsa bir sekiz kırk kırk beş aralığını görelim. Ee, sonra sekiz otuzlarda biliyorsunuz çok takılmıştı. Bir oraları görüyor olmamız lazım. Ee, böyle bir anda tak aşağılara gelecek diye bir şey yok. Ola ki diyelim ki sıcak para girdi. E, tabii hani e, Yine de açıkçası ben çok sekizin altında bir rakam beklemiyorum. Onu söyleyeyim. Yani beklemiyorum, bilmiyorum. Hani çok küçük bir ihtimal diyelim ki oldu. Ben oralarda takılmayacak, tekrar yukarı çıkacağını ve aşağı her aşağı düşüşte e, ben alım fırsatı e, yaratacağım ve insanların bir şekilde e, buradan e, döviz alacağını düşünenlerdenim. Öyle söyleyeyim size. Şimdi tabii bu iyimser havaydan dolayı biraz borsa tarafı, tamam yabancı yok, borsada yabancı yok biliyorsunuz. İşte acaba hani gelir mi buraya, bir anlaşma olur her şey yolunda giderse. Biraz hani borsa tarafında biraz e, keyifler yerinde, e, tam olmasa bile bir umut dünyası. Evet, aynen öyle, aslında bir umut dünyası olduğunu söyleyebiliriz. Çok e, haber içlerinde yoğrulmadan, şimdi bakın altının onsunu söyleyelim hemen, daha enflasyon verileri açıklanmadan önce bin sekiz yüz seksen iki dolar şu anda ons altın, öyle bin dokuz yüz dolar falan değil. Gelelim on yıllık tahvillere. on yıllık tahvillerde arkadaşlar ciddi anlamda bir şey oldu. Yani şu an küçük bir yükseliş gibi görünse bile hiç önemli değil. bir buçuk yani bir nokta dört yüz doksan sekiz. E, oldukça yani epey bir düştü. on yıllıklarda epey bir düşüş var. Öncelikle ona dikkat çekmek istiyorum. Geldi geldi bir buçuklara. Ee, hani yukarı gider, e, gitti, yani gidi, yani gittiği yerler böyle e, bir altmışlar, e, bir elli yediler, bir elli sekizler, sonrasında bir altmışlar, bir altmışın üzerinde rakamlar vardı. Daha yeni, çok yeni. Ama şu anda bugün itibariyle şu an oldukça düşük. Yani geldi aşağılara indi, bir buçuklara kadar gelmiş durumda. Dolar endeksine baktığımız zaman dolar endeksinde de doksanın biraz üzerinde kendini koruyor. doksan nokta on dokuz. Şimdi bizim zaten dışarıdaki dolar kuru, yani dolar endeksiyle bizim dolarımızın, dolar kurumuzun pek bir alakası olduğunu söyleyemeyeceğim arkadaşlar. Çok farklı ilerliyoruz şu anda. Yani çok farklı. Biz düşüyoruz şu anda. Yani düşüyoruz derken hani böyle sıcak, böyle ılımlı, küçük böyle rahatlamalar var. Öyle söylemek daha doğru olur. Yani bir düşüş olduğunu tam söylemek mümkün değil. Sadece bir gevşeme, bir rahatlama var. Sadece bu NATO zirvesinden dolayı arkadaşlar. Ama dünyada dolar endeksine baktığımız zaman dünyada dolar kuru e, yani çok değerli de değil, çok aşağılarda da değil. Çünkü biz seksen dokuzları falan görmüştük. Şu an doksan nokta on sekizde küçücük de dünden beri bir yükseliş olduğunu görüyoruz. Peki bugün öğleden sonra bu enflasyon verileri e, açıklandığında neler bekliyoruz? Neler bekliyoruz kısmına şöyle bir bakacak olur isek. Şimdi bakın en son Amerika'da gelen enflasyon verisi dört nokta iki idi. Bu tabii beklenenin üzerinde bir enflasyondu. Dolayısıyla da hani piyasaların verdiği ilk tepki ne oldu hatırlayın. Çok değil zaten, şurada bir ay öncesine geri gidiyoruz. İlk tepki şöyle olmuştu. Borsalar hemen, piyasalar bir allak bullak olmuştu. Yani Beklentinin üzerinde geldiği için. Neden? Çünkü bir anda e, ilk Amerika'da bizim bu basılan teşvikler, basılan paralardan o bol likiditenin bir şekilde enflasyona döneceğinden bahsediyordum, siz hatırlayacaksınız. O enflasyona dönüşün rakamlara yansıması, ilk yansıması geçen ay olmuştu. Şimdi e, dolayısıyla hani bu ayda bir e, enflasyon beklentinin üzerinde çıkma ihtimali çok yüksek. Çok yüksek. Yani hani böyle e, eski enflasyonlar böyle ikiler, iki buçuklar filan, hani onlar hani çok istiyorlar bu civarda olsun filan ama o çok zor görünüyor. Çünkü o e, bol likiditeli ortam devam ediyor. Devam ediyor. E, bugün hani enflasyon ne gelir? Beklentinin biraz üzerinde çıkar, aşağısına çıkar ama neticede dört ile dört ile işte bir şekilde beş arasında bir rakam çıkacak arkadaşlar. E, çok büyük bir ihtimalle. Piyasalar nasıl bir tepki verebilir diye baktığımız zaman şimdi e, geçen ay e, ilk e, enflasyon beklentinin üzerinde çıktığı zaman ortalık şöyle borsalar şunlar bunlar hani bir orada bir aşağıya doğru bir düzeltme, bir aşağı doğru gitti. Bir şaşırdı herkes, ne oluyor ne bitiyor diye. Sonra ne yaptı? Amerika rahatlattı. E, Amerika şunu yapıyor, yani Yellen, Hazine Bakanı Yellen, işte Powell, bunlar çıkıp şunu söylüyorlar sürekli. Diyorlar ki evet, bir enflasyon olabilir. Bunu biz de biliyoruz, farkındayız ama biz bunu çok önemsemiyoruz. Çünkü biz bunu aşacağız diyor bir şekilde ve sürekli bu söylemlerle, bu söylemlerle faizi de arttırmadan bir şekilde e, bu bir ayı böyle geçirdiler. Ben aynı söylemlerin devam edeceğini düşünüyorum. Yani bugün enflasyon ne çıkarsa çıksın yine dönecekler, diyecekler ki evet ya bakın e, evet enflasyon olabilir ama önemli değil. Biz bunu bir şekilde aşacağız diyecekler ve gemiyi yürütmeye çalışacaklar. Çok büyük bir ihtimalle böyle olacak. Yani böyle olacak çünkü böyle oldu. Geçen ay yine böyle olacak diye düşünüyorum. E, neticede bunlar şimdi faizi artıramayacaklar. Yani faiz artmayacağına göre, göre e, o zaman bu gemiyi yürütmeleri lazım. E bu kadar e, onlar da şunun farkındalar. Zaten biliyorlardı enflasyonun olacağını. E, bu kadar para basılması, piyasada bu kadar paranın bol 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 oluyor olması, yani bol böyle likiditenin bol olduğu bir dönemden e, geçiyoruz. Çünkü çok ciddi para basıldı, evet. E, enflasyon oluşuyor, evet, ama enflasyondan dikkatleri dağıtarak bunun sorun olmadığını ve e, borsanın aşağı gelmemesi için e, ara ara hani düzeltmeler yapıyor, ara ara aşağılara geliyor. Fakat bunlar hani o tarafta işlerin yolunda gitmesi için ellerinden geleni yapıyorlar. Bence yapmaya da devam edecekler. Yine pışpışlayacaklar yani piyasayı. Diyecekler ki sorun yok, biz bunu düzeltiriz. Hakikaten e, buna inanıyorlar bir şekilde.
E, inanmasalar bile e, bunu bir şekilde halledebileceklerini, yumuşak bir geçiş e, yapmaya çalışıyorlar. Burada eğer piyasa büyük bir tepki verir ise, yani bu yüksek bir ciddi bir böyle beklenti çok üzerinde yüksek bir şey çıkar ise piyasanın ilk vereceği tepki borsa tarafı olacaktır. E, ama e, yani işte görüyorsunuz bugün enflasyon açıklanacak ama borsa çok büyük bir düzeltme falan gelmedi, yok. E, dolayısıyla e, onlar da böyle artık hani bu söylemlere onlar da inanıyorlar. Yani onlar da bu gemiyi yürütmek istiyorlar bir şekilde. Çünkü hiç kimse bir şekilde aşağı gelmesi kimsenin işine gelmiyor arkadaşlar. Çünkü paranın çok büyük bir kısmı zaten borsaya gidiyor, biz de biliyoruz. Dolayısıyla hani burada ilk gelecek tepki altına ve Amerika on yıllıklarına baktığımız zaman eğer borsa tarafında yüksek bir enflasyona karşılık bir böyle aşağı doğru bir gidiş olursa, borsadan böyle olumsuz negatif bir tepki gelir ise bir on yıllık tahvillerde bir yukarı gidiş görebiliriz. İlk etapta tabii ki altının yukarı çıktığını göreceğiz. Yani ons altın yüksek bir enflasyon gelirse ilk etapta onsun yukarı çıktığını göreceğiz ama arkasından da on yıllık tahvil faizleriyle bence oradaki yükselişte müdahale edileceğini düşünüyorum. Yani bir şekilde piyasaya müdahale edecekler. on yıllıklar çıktığı zaman ons da aşağı gelecektir. Ee, ya piyasayı bu şekilde e, bir süre Amerika bunu götürmek istiyor. Bu çok belli yani. Bugün de eğer aynı şey ol, olur ise, ki çok büyük bir ihtimal olacak, yine aynı şekilde devam edeceğiz. Ama şöyle bir şey var. E, şimdi Ons her şeye rağmen on yıllık tahvillerde büyük hareketler oldu. Sene başından beri yüzde birlerden işte oynadı gitti, bir yetmiş dörtlere kadar gitti, geri geldi filan filan. E, ons altın da çok aşağılara gitti. bin altı yüz seksenlere kadar geri gitti. Ondan sonra enflasyonla beraber geçen aydan bu yana böyle güzel bir yükseliş yaptı. Dikkat et, şuna dikkat çekmek istiyorum sadece. E, bir yerden sonra on yıllık tahvil faizlerinin e, ons üzerindeki etkisi sınırlı kalıyor. Onu söylemek istiyorum. Yani sınırlı kalıyor. Ama bizim ons tarafında sadece şuna dikkat edebiliriz. Yani bir ihtimal şuna dikkat etmemiz lazım. Onsta e, aşırı eğer on yıllık tahvil faizlerinde aşırı bir yükseliş olur ise, aşırı dediğim sert yükselişler olur ise bir ihtimal, o zaman ons altında biraz aşağı gidiş bekleyebiliriz. Bu ne olur? Bunu söylemek çok zor ama şu an bin sekiz yüz seksen üç dolarda, e, dolayısıyla hani sert bir e, şey yapar ise on yıllıklarda sert bir yükseliş olursa bin sekiz yüz elli ve bin sekiz yüz elli doların e, altını görmemiz mümkün olabilir. Olacak demiyorum, mümkün olabilir. Bunlar senaryolar. Ama e, bana göre en yüksek gerçekleşecek senaryo, ben kendi <laughs> senaryomu anlatayım, herkesin senaryosu var. E, Amerika bence bu düzeni böyle piyasayı pışpışlayarak e, Bir şekilde borsayı, piyasayı işte düzeltmeye, ayakta tutmaya devam edecek. Dolayısıyla enflasyon sorun değil, hiç problem değil e, demeye devam edecek ve e, onsta biraz yukarı gidiş bin dokuz yüz dolarları bulabileceğini, bin dokuz yüzün de üzerine çıkabileceğini e, düşünüyorum. Ama e, beklenen enf-, e, bu enflasyon verisinin beklentinin üzerinde gelmesi kaydıyla arkadaşlar. Yani yüksek bir enflasyon oluşması durumunda. E, yani onsta evet hep böyle iki bin dolarlar, iki bin iki yüz dolarlar bu sene çok fazla telaffuz eden var biliyorum. Çok fazla konuşuluyor. Ama iki bin dolarlar çok yakın olabilir. E, yine de ben Amerika o kadar hani böyle şey tutuyor. Yani olayları o kadar çok hani böyle dengede ve e, elini üstünden çekmiyor. Yani her şeyi o kadar e, dikkatli yapıyorlar ki adamların eli her yerde. Yani altında, on yıllıklarda, borsada, faizde, her şeyde, yani bir taraftan para basarken bir taraftan yani diğer şeyleri her şeyde dengeye tutmaya çalışıyorlar. Ya onsun bir anda böyle hızlıca artıyor gidiyor olması borsanın da çökeceği anlamına geleceği için bunu da çok yapmak istemeyeceklerdir. Bu nedenle altının ons tarafında gidişat böyle yavaş yavaş ve şey olacaktır. Ha bir yerde kopar mı? Evet kopacak. Zaten beklenti bu yönde. Yani bir yerde kopacak ama o kopacağı yerin neresi olduğunu şu an hiç kimse bilmiyor. Yani o kopacağı yer, Amerika eğer bu dengeleri bozarsa, elinden bir şey gelmez ve bir noktada yani baş edemezse tüm bunlarla bir yerde denge bozulduğu zaman borsalar aşağı gelecek zaten, onu biliyoruz. Bir çünkü borsa yani resmen bir bomba misali, bir şekilde gazının alınması gerekecek. Çünkü bol likidite bol bol borsaya giden para anlamına geliyor. Oralar çok şişti biliyorsunuz. Orada çok ciddi bir düzeltme zaten e, gelecek ama o ne zaman kısmını bilmiyoruz. Şunu biliyoruz: F E D bu sene faiz e, arttırmayacak. E, on yıllıklarla işte devam edecek. Bir şekilde işte hem altını hem borsayı hem onu hem bunu her şeyi bir şekilde dengede tutup elinden geldiğince götürmeye çalışıyor diyelim ve bugünkü gelecek olan veriyi bekleyelim ve bakalım piyasa nasıl bir tepki verecek arkadaşlar. Onun dışında eklemem gereken bir şey var mı diye bakıyorum. Evet, genel anlamda her şeyi şu anda <laughs> paylaşmış durumdayım sizinle. Veriler gelsin, tekrar bir bakarız arkadaşlar. İyi bakın kendinize. Gram altını hiç söylemiyorum. Gram altın e, yani dolarda yön her ne kadar bir gevşeme varsa bile e, yani hani uzun vadede, çok uzun vadede de demeyelim. Yani hani sadece NATO zirvesinin çok olumlu geçmesi kurun böyle çok aşağılara geleceği ve bunun uzun süre buralarda kalacağını bana göre bana göstermiyor. Sadece geçici bir takım e, aspirin tedavileri, aspirin tedavisi olarak görüyorum ben bunları açıkçası. Peki çok uzatmayalım. Görüşmek üzere, şimdilik hoşça kalın efendim.